İnternete bu yüzden para veriyorum.
Nerede pazartesiymiş nasıl?
Azekbaz ediyor bu paylaşımı geri çek.
Üst seviye rahatsız.
Ne yapıyorsun abi?
Yaprak dalından koptu sonbahar.
Nasıl abi?
Ağır RDM.
Abi! Fermuarın açık. Abi! Param yok da erkek arkadaşımı alacağım. Bir tane verir misin? Eşcinsel abi valla.
Yok.
Biz gayiz abi.
Yapma ya.
Valla.
Nerede mekanınız?
Mekan yok reis, her yerde pompa.
Nerede mekanınız? Reis bir şey deneyecek.
En üzgün anınızda bile gülmek için bizi takip edin.